Çok sevdiğim sevgili diş hekimi uzman arkadaşım Sonay Gökhan'la bir aradayız. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Bu güzel sözler için çok teşekkür ediyorum. Bir şımardım sanki.
Hoş. Canım benim.
<laughs>
Neye bakarak evet ya benim ağız sağlığım çok da kaliteli değil diyelim.
Hı hı. Normalde ağzımızın, tükrüğümüzün içerisinde binlerce bakteriler var. Hiç fırçalamamak kadar yanlış fırçalamak da çok zararlı. Sert fırçalıyorsak orada fırçaların darbeleri o bölgeleri bozuyor.
Doğru diş macunu ve doğru diş fırçası ve doğru fırçalama nasıl olmalıdır?
Evet. Diş fırçasıyla ilgili böyle bilimsel geçmişi iyi olan, aslında hekimin onu belirlemesi lazım. Böyle yarım dairesel hareketlerle fırçalayacağız.
Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıkta bilgiler bu kadar karmaşıkken yanlış, farklı, gerçekten kafanızı karıştıran bilgilerle doluyken her hafta olduğu gibi size doğru bilgiyi bilimsel olarak en doğru ağızdan ulaştırmaya devam ediyoruz. Ve biliyorsunuz ki her seferinde farklı branştan konunun uzmanlarıyla bir aradayız ve bu haftada yine çok ilginç bir konu ve harika bir konukla beraberiz. Diş hastalıkları, diş sağlığı, ağız sağlığını konuşacağız bu hafta ve konusunun duayeni, bilimine son derece güvendiğim, çok sevdiğim sevgili diş hekimi uzman arkadaşım Sonay Gökhan'la bir aradayız. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Bu güzel sözler için çok teşekkür ediyorum. Bir şımardım sanki.
Hoş. Canım benim. Sonay Çapa mezunu. Çapa'nın da bizim tabirimizle biz de öyleydik ineklerinden.
<laughs>
Ben de Çapa mezunuyum. Bizim diş hekimliği fakültesiyle tıp fakültesi aynı.
Evet. Değil mi? Aynı.
En güzel kütüphane onların binasındaydı. Diş hekimliği fakültesi birinci katta mıydı neydi şimdi hatırlayamıyorum.
Evet. Evet.
Ee, biz paso orada ders çalışırdık. Aslında Sonay da oradaymış ama biz o zamanlardan tanışmıyoruz. Yani biz iki inek karşılıklı geldik. <laughs> E, bilimin dibine kadar konuşacağız. En doğru bilgileri bugün size vermek için uğraşacağız. Sonaycığım, çok güzel sorular hazırladım senin için.
Bekliyorum artık.
Harikasın. Ve izleyicilerimizin de inanıyorum ki çok ilgisini çekecek sorular var.
<laughs> Evet.
Şimdi gülümsemek, gülümsemek diyoruz. Biz nörologlar hep hadi gülümseyin, kahkaha atın diyoruz.
Hı hı. Evet.
Gülümsemek bu kadar önemli ama gülümserken ay dişlerim kötü çıkacak, ağız sağlığım, diş sağlığım çok önemli.
Evet.
Özellikle ağzımızın içindeki flora, kötü bakteriler varmış, iyi bakteriler varmış, her geçen gün yeni şeyler öğreniyoruz.
Hı hı.
Bizim ağzımızın içinde kötü flora olduğunu biz anlayabilir miyiz? Yani neye bakarak evet ya benim ağız sağlığım çok da kaliteli değil diyelim.
Hı hı.
Şimdi normalde ağzımızın, tükrüğümüzün içerisinde binlerce bakteriler var. Bunlar, e, hem yararlı bakteriler deriz hem zararlı bakteriler. Yararlı bakteriler ne yapıyor? Ağız içerisinde yediğimiz, içtiğimiz o asidik ortamı nötralize ediyor. Daha ağız içerisinde kandidalar var. Kandidaları nötralize ediyor. Dolayısıyla bu bize bir yarar sağlıyor tükrüğümüz. Tükrük hızı az ise, yani tükrüğü az olan kişilerde biz çürüklere daha çok rastlıyoruz. Ağız kokusuna daha çok rastlıyoruz. Diş eti kanamalarına daha çok rastlıyoruz. Sağlıklı biraz da herkesin bildiği en yanlışlardan başında sağlıklı biraz da diş eti kanamaz. Asla kanamaz.
Hiç kanamaz mı? Benim arada kanıyor ya Sonay.
Kanamaz. Ya çok böyle şey, bastırırsak veya e, menstrual dönemlerinde kanayabilir. Hormonsal bazı farklılıklarımızda kanayabilir.
Bazen doğru diş fırçası olmayınca da belki, değil mi?
Do- Aynen öyle. Doğru diş fırçası, doğru el gücü olmadığı zaman diş etlerimiz kanayabilir. Veya vitaminsel olarak düştüysek o menstrual dönemlerde kadınlarda bu adet döneminde diş etleri kanıyor. Hormonlar değişiyor çünkü onu bir atıyoruz ama evet, olmaması gerekiyor.
Tamam, madde bir, diş eti kanaması olmayacak. Yani dişinizi fırçaladığınızda kanama olmayacak.
Kanamaması lazım doğru fırçaladığımızda.
Hmm.
İkincisi ağzımızın kokmaması gerekiyor. Yani eğer ağızda bir koku var ise, yani ciddi bir şekilde rahatsız edici bir koku ve çevreden bunu bize söylüyorlarsa ağız floramızda bir yanlışlık vardır, bir çürük vardır ya da bir hata vardır, bir şey vardır. Ağız asla kokmaz. Dişlerimizin ağrımaması gerekiyor. Yani diş erozyonları deriz. Yani tükrüğümüzle ilgili ağız floramız bozuldu ise eğer, o bozuk bakteriler dişin en dış tabakası olan, en sert tabakası olan mineyi zedeler, aşındırır.
Hmm.
Dolayısıyla hassasiyet başlar.
Yani o mikroplar minemizi bile zedeleyebilir.
Böyle kişiler aynen öyle. O mineyi e, yok ediyorlar, aşındırıyorlar. Dolayısıyla hasta diyelim ki çok e, yazın çok rastlarız. Dolaptan karpuz yiyemiyorum der hasta. Veya e, bir dondurmayı yiyemiyorum, çok ciddi sızlamam var der. Bu bizim ağız floramızda bir bozukluğun var olduğunu gösterebilir.
Ay Sonaycığım, benim sana gelmem lazım.
Genel <laughs> Genel sağlığımızda da bir sorun varsa, yani bunda aslında hiç fırçalamamak kadar yanlış fırçalamak da çok zararlı.
Ben dondurma yerken çok zorlanıyorum hakikaten.
Sert fırçalıyorsak orada fırça ara, e, fırçaların darbeleri o bölgeleri bozuyor. Dolayısıyla bu da bir minede zedelenme meydana getirmiş oluyor. E, ben diyorum ki hastalara nasıl fırçalıyorsunuz bir gösterin. Bazen bakıyorum böyle o kadar bir sert ki bütün öfkemizi dişimizden çıkarıyoruz. Aslında kişinin ruh yapısıyla biraz diş yapısı, diş sıkması, bunların hepsi ağız florasına etkili.
Peki yani biz hani ne yapıyoruz da oraya kötü mikropları yerleştiriyoruz? Yani kötü fırçalıyoruz da kötü mikrop mu ürüyor orada?
Hı hı.
Ya o kötü mikrop gelip nasıl orada yerleşiyor ve kalıyor?
Ee, şimdi yediğimiz besinler, yiyecekler, içecekler. Eğer etkili fırçalayamıyorsak ve ağız içerisinde çürük bir şey var ise Gidip onun içerisine yerleşiyor. Diş etinin dibine yerleşiyor.
Hmm.
Hasta iki gün boyunca, diyelim ki dişini hiç fırçalamayan kişiler var. Fırçalamadı. İki gün sonra orada yerleşen, e, yiyecek parçaları bakterilerle birleşip bir bakteri plağı meydana getiriyor ve üçüncü günde artık bu katılaşıyor. Hiçbir macun, hiçbir fırça bu katılaşan bakteri plağını yok edemez. Yani diş taşı halini alıyor. Bazısı dişin yüzeyinde, üst tarafında görünen kısmında oluyor ama diş eti cebinin içinde yerleşen diş taşlarını sizin çıkarmamız, bizim çıkarmamız imkansız. Onu diş hekiminin oradan çıkarması gerekiyor. Yani profesyonel bir temizlik gerekiyor. Reklamlarda çok görüyoruz. Şu macun, şu ağız gargarası, şu şey, e, diş taşlarını yok eder. Diş taşını hiçbir şey yok etmez. Mekanik olarak bizim ancak ağız içerisinde temizlememiz gerekiyor.
Peki hani bazen böyle yediğimiz besinlerde asitli olan ya da çok sıcak besinler aldığımızdaki o cildimizin de ağzımızın içindeki o damağımızın falan da hani şeyi bozuluyor ya, olumsuz etkili.
Evet. Hı hı. Evet.
Orada da mikrop üremesi olur mu? Yani yediğimizin de şeyine dikkat etmek önemli mi burada?
Ee, onda çok değil de asidik bir şeyler yediğimizde, içtiğimizde misafirliğe gidiyoruz, bir şey ikram ediyorlar. Ee, mesela peynir, süt, en kolayı peynirdir. Asit ortamını hemen nötralize eder peynir. Yani çok bir şey aldık, fırçalayamadık. Küçük bir peynir parçası o bölgede hemen ağzımıza alırsak o nötralize olabilir. Veya bir suyla çarkalamak onu hemen yine nötralize eder ve daha rahatlaştırır. Ağız içerisinde çok çiğnenen besinler ağzı temizleme etkisine sahiptir. Çok çiğneyerek yediğimiz.
Aa, o yüzden hani ne kadar çok çiğnersen o kadar sağlıklı diyoruz.
Evet ve e, hem o daha sağlıklı, hem sindirim sistemimiz için sağlıklı, hem de dişin yüzeylerine daha çok dokunduğu için mesela çiğ badem, yani böyle alıp hemen yutamayız, fındık. Bunları çiğnediğimizde daha uzun süreli çiğniyoruz. Dolayısıyla hem mekanik olarak temizlenmesine yardımcı oluyor, hem de daha e, çok fazla çiğnediğimiz için ağız içerisinde sağlıklı bakterilerin üremesine, tükürük akış, akış hızının artmasına neden oluyor. Bazı hastalarda, mesela kanser hastalarında gördükleri kemoterapinin etkisiyle şeker hastalarında tükürük daha azdır. Bu az olan kişilerde de çürüye eğilim çok fazladır. Aksilik bunlarda vücut direnci de çok düştüğü için birbirlerini böyle e, indükleyen kötü bir şekle gidiyor.
Daha da artırlar. Hmm. Yani sen hep tükrük tükrük diyorsun.
Evet.
Demek ki aslında bizim tükrüğümüz bir nevi de antibiyotik falan görevi görüyor değil mi? Oradaki bakterileri ortadan kaldırıyor, öldürüyor.
Aynen öyle.
Yani tükrük o kadar önemli mi?
Aynen öyle. Çok önemli. Tükürük, e, hatta biz deriz ki fırçalarken dilimizi de fırçalayalım. Çünkü tükürüğün içerisindeki bakteriler, yararlı bakteriler de var, zararlı bakteriler de var. Sadece dişimizi temizlemek yetmiyor. E, onu da fırçalamamız gerekiyor ki bunun sağlıklı olanlar kalsın, kötü olanlar kendiliğinden gitsin diyoruz.
Peki o zaman madem bu konuya girdin Sonaycığım, şöyle diyeyim.
Hı hı.
Doğru diş macunu ve doğru fır, diş fırçası ve doğru fırçalama nasıl olmalıdır?
Evet.
Bize şunların ipuçlarını söylesene.
Aynen öyle. Şimdi doğru fırça bir tuvalet fırçasının üretildiği yerden yapılan fırça değil.
Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sürü markalar var. Yani bir e, markalardan alırken diş fırçasıyla ilgili böyle bilimsel geçmişi iyi olan, aslında hekimin onu belirlemesi lazım. Şimdi yapma fırça, e, şu otomatik fırçalar çıktı. Otomatik fırçalarda da evet, kendi pilli fırçalar.
Şu elektriğiyle, pilli.
O fırçalarda da dişimize bastırdığımızda duran fırça sağlıklı. O biraz tembel işi de oluyor. Koyuyorsunuz şık yapıyor gibi oluyor ama öyle değil.
Hmm.
Böyle yarım dairesel hareketlerle fırçalayacağız ve çiğneme yüzeylerini de dahil, iç yüzeylerini de dahil. Ben el gücünü daha çok seviyorum mesela ama çok bastırarak da değil. Ya kişinin el gücü fazlaysa, ya sıkma kuvveti fazlaysa bu kişinin el gücü fazladır. Mizaç da onda önemli. Böyle iş adamları falan çok sinirli oluyorlar mesela. Onlarda ben bakıyorum dişlerdeki aşınma fazla diyorum, hemen fırçanızı bir önceki daha yumuşağa getirelim.
Değiştirin. Hmm.
Orta sert fırça genel anlamda kullandığımız fırçalar.
Şimdi orta sert diyorsun ya.
<laughs> Evet.
Ya şimdi diş hekimleri gelen şey, ya hocam şu fırça, bakıyorum yumuşacık ama halbuki psikolojik olarak şöyle bir şey var bize.
Hı hı. <laughs> Evet.
Yani ne kadar sertse o kadar dişteki şeyi temizler.
O kadar sağlıklı gibi ama değil. Maalesef onu temizlemiyor. Dişimizi e, yarım yuvarlak dairesel hareketlerle fırçaladıktan sonra iki dakika. Özellikle akşam yatarken. Yani sabah kalkar kalkmaz diş fırçalanıyor. Bu dışarı gittiğimizde güzel görünelim, ağzımız kokmasın diye. Öyle değil. Kahvaltıdan sonra ve akşam yatarken. Gündüz okulda, iş yerinde kişi eğer yeterli hijyeni sağlayamayacaksa, okulda çocuklara fırça diyoruz ama o çocuklar onu nerede taşıyacaklar, tuvaletlerde fırçalayacaklar. Çarkalasınlar, önemli değil ama gece yatarken, çünkü tükrüğümüz duruyor gece yatarken, bir takım vücudumuzun hormonları çalışıyor. Ama o durumda dilimizle dokunduğunda bütün çürük yapıcı bakteriler ağzımızda oluyor.
Hmm.
O neden uykuda.
Uykuda. Hmm.
O nedenle gece yatmadan önce mutlaka ve mutlaka ana kısım o. Hastalarda görmüş ki yani gündüz fırçalamasa dahi, tabii bunu söylemeyelim rutinde. Ben diyorum ki hastalarıma ne kadar yemek yiyorsan o kadar fırçala.
Fırçalayın.
<laughs> Ama e, fırçalamasalar bile gündüz tükrükle e, sakız çiğniyoruz, yemekler yiyoruz, su içiyoruz. Bunların etkisiyle bir miktar daha çürük e, yapıcı bakteriler daha az oluyor. Ama gece yatarken tek başına fırçalasa dahi bu kişilerde yüzde seksen çürük oranı düşüyor.
Hmm. Yani gece diyelim ki hiç vaktim yok hocam, bana bir saat söyle, o saat yapayım.
Evet. Hı hı. Gece yatmadan önce fırçalayacaksınız, öyle yatacaksınız.
Gece yatmadan önce fırçalayacaksın.
Doğru macun da en önemli şey.
Heh.
Macunlar, hastalar başlıyor. Florlu mu kullanalım, florsuz mu kullanalım, beyazlatıcı mı kullanalım? Hastanın ihtiyacı nasılsa ona göre olan bir macunu mutlaka hekime önermesi lazım. Şimdi herkes bembeyaz dişler ister ama o beyazlatıcı ürünlerin içerisinde kalın grenler var ve bunlar diş minelerini zedeliyor. Bir yere gideceğiz, dişimiz daha beyaz olsun istiyoruz. Tamam, haftada bir bunu yapabiliriz ama biz sürekli sürekli onu yaparsak, sürekli sürekli bir e, ben hep şey cifi örnek veriyorum. Cifle böyle sürekli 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 betonu bile yapsanız diyorum. Orasını zedelersiniz.
Ve dişin o dış kısmı, mine kısmı zedelenirse en sert kısım diş gider.
Tam onu soracaktım. Hı.
Maalesef ondan sonrası çürüye de eğilimli olur, hassasiyete eğilimli olur ve yediğimiz ne olursa olsun onun artık daha e, çürük yapıcı etkisi çok daha fazla artar.
Ha. Yani çürüğe de diş eti. Hmm. Hmm.
Peki florürlü mü diyoruz? Florun çok kullanımı evet vücut için zararlı. Yetişkinlerde e, bin dört yüz otuz P P M diye biliyorum, bin dört yüz altmış da olabilir. Bir konsantrasyonu olmalı ki çürüyü engelleyici ve bazı macunların içerisinde de yeniden onarıcı bazı maddeler koyuluyor bu florür bileşiklerin içerisine. Eğer bu kadarlık bir şeyle kullanıyorsa bu zararlı değil. Ama çok yüksek dozlarda flor alıyorsa başka yediklerinden veya içme sularına konulan florlar var. Türkiye'de konulmuyor diye biliyorum. Bizler içme suyu içmiyoruz çünkü. Bu durumda e, flor toksisitesi oluyor. Siz daha iyi bilirsiniz, beyinde e, bir takım epifizli plaklar oluşumuna neden oluyor. Testosteron hormonu üzerinde etkisi olduğu söyleniyor. Çocuklarda da çok sorulan soru, okullarda florlama yapılıyor. Bu yeterli hijyen de yapılmadığı için ben çok fazla da eğer yeterli hijyen de yapılıyorsa evet dişleri koruyabiliyor o. Ve e, onun oranı düşük. Yani Türkiye'de bizler çok koruyucu bir hekimlik yapılmadığı için yaptırılabilir çocuklara ama yüksek dozda flor alınımı evet beyinde zarar veriyor. Bunu mutlaka doktor dişinin ihtiyacına göre tespit edip vermesi lazım.
Hiç flor olmayanları kullansak?
Olmayan kullanılabilir ama çok hassassa dişlerimiz eğer, yani biraz daha koruyuculuğa, çürük yapıcı bakteriler fazla olan ağızlarda, tükrük akış hızı az olan ağızlarda florür oranının e, olduğu macunları kullanmak kişiye daha sağlıklı bir ağız bakımı sağlayabiliyor.
Hmm. Hmm. O misvaklar vardı eskiden.
Evet.
O yani en sağlıklısı o muydu ya?
<laughs> Onlar, ben bazen hastalarımda görüyorum, diyor ki ben onunla yapıyorum. Hijyenik olmadığını düşünüyorum ben ama onu kestiklerini söylüyorlar. Biraz da sert. Onun içerisinde bir madde varmış, salgılanıyormuş ve ya hiç fırçalamamaktansa aslında yine de onunla da yapsalar daha iyi ama Türkiye'de ağız fırçalaması o kadar kötü ki. O kadar düşük ki.
Ha, hmm.
Yani ben bazen hastalarıma ben direkt söylüyorum. Siz boğazda nasıl öpüşüyorsunuz? Siz boğazda nasıl çocuğunuzu öpüyorsunuz? Ya da e, dışarıya koku gidiyor. Bazen üzülüyorlar hani böyle söylediğinde ama maalesef biraz da belki böyle kafamıza vura vura onu yapmamız gerekiyor.
Evet, evet. Yani uyarıyı etkili yapmak gerekiyor.
Yapmamız gerekiyor.
Şimdi evet, şimdi Sonay, burada tabii anlattığın şeyler çok kıymetli.
Fırçalamıyorlar.
Çünkü bir taraftan baktığında ta Alzheimer'a kadar giden bir risk var.
Evet. Evet.
Yani ağızdan Alzheimer'a.
Aynen öyle.
Na-, nasıl oluyor bu?
<laughs> Şimdi normalde Alzheimer elli yaşının üstündeki insanlarda e, oluyor şeklinde diyoruz.
Bunu araştırmışlar. Diş eti iltihabı gingivitis deriz. Diş eti bölgesinde kalan iltihap.
Hı.
Buna müdahale etmediğimiz zaman kemiğe iniyor. Dişin etrafını saran kemik, periodontitis diyoruz biz buna. Periodontal olarak dişin kemiğinde iltihap yapıyor. Bu ne yapıyor? Bütün çene kemiğinde yapılan iltihap kan yoluyla beynimize gidiyor, kalbimize gidiyor. Kalbimizde, kalbin iç yüzeyinde e, iltihaplanma meydana getirip endokardit yapabiliyor. Beyni kalbe kadar iniyor çünkü kemik içerisindeki iltihap kanla bütün vücudumuza yayılıyor.
Kalbe kadar iniyor değil mi?
Beyne gittiği zaman beyinde, e, zihinde bir takım e, öğrenme güçlükleri meydana getirebiliyor. Unutkanlık meydana getirebiliyor. Hani yüzde yüz bu diş eti iltihabı yaptı diyemiyoruz ama bilimsel çalışmalar bu diş eti iltihabının beyne gidip artık beyinde, zihinde bir takım unutkanlıklar, problemler ve hormonal olarak da e, tiroid hormonunun çalışmasında da zararları bulunmuş bunun.
Ya o kadar yani.
Evet, aynen öyle.
Kalpten tiroide, tiroidden beyine.
Ve erken doğumlara neden olabiliyor. Çünkü ağız içerisindeki iltihap bütün her yere yayılabiliyor. Bütün vücudumuza yayılabiliyor. Hastalar diyor ki ya dişim ağrır, en fazla çektiririm. Ya diş ağrısından ben çok korkmam. Yani tamam derim, e, şeydir, dolgu yaparsınız, kanaat edersiniz. Ama diş enfeksiyonu gerçekten zararlı. Ya bütün kan yoluyla bütün vücudumuzun e, enteresan en zayıf olan organa gidip yerleşiyor. Böbreğinizde probleminiz varsa gidiyor böbreğe yerleşiyor enfeksiyon.
Hmm.
O nedenle bu transplantasyonlardan önce falan mutlaka ağız içerisinde hiçbir probleminin olmaması gerektiğini söyleyip bizlere yönlendirip tedavi ettirip sonra yaptırıyorlar.
Harika. yirmi yaş dişi için ne diyeceksiniz?
<laughs> Değil mi?
Çekelim mi bu yirmi yaş dişlerini?
Şimdi gelişen beslenme şekli ve gelişen artık daha modernleştik ya biz çatal bıçak kullanıyoruz artık daha sıvı besleniyoruz. Eskiden elmayı alırdık, hapur hapur yerdik. Çenemiz çok gelişirdi. Yani bıçak kullanmazdık. Dolayısıyla yirmi yaş dişleri rahat çıkıyordu her bölgede. Şimdiki nesilde artık o dişler çıkmamaya başladı.
Çıkmıyor.
Yani bizlerin yaşlarda ya yarım çıkıyor ya e, biraz daha çıkıyordu ama şimdiki yeni nesilde ya hiç çıkmıyor.
İçeride gömülü kalıyor.
Onu kontrol etmemiz gerekiyor röntgenlerle. Eğer hiç çıkmıyorsa ve tamamen dipteyse, üstte bir kapşon oluşturmadıysa deriz ki arada kontrol edelim, uyuyan aslanı uyandırmayalım. Boş boşuna orayı yarıp kemiğimizi almayalım.
Hmm.
Ama yarım çıktı ise en tehlikeli bu. O bölgede çok arka olduğu için tam temizlenebilmiyor ve enfeksiyon oluşturuyor. Yarım çıkan yirmi yaş dişleri çıkamıyorsa mutlaka çekilmelidir.
Hmm.
Çıktıysa ağız içerisinde sağlamsa, kişi güzel fırçalıyorsa kalsın, ne zarar olacak fazladan bir diş. Ama illa da hani yirmi yaş dişim çıktı, bu yirmi yaş olduğu için ben gideceğim, çektireceğim.
Bu çok doğru bir şey değil.
Ha yani o, peki o şey nereden kaldı hepimizde? Yani yirmi yaş dişi orada durmasın, onu bir şekilde oradan aldıralım.
Hı hı.
Nereden kaldı bu?
Çok geride olduğu için fırçalaması güç ve çürüye çok eğilimli oluyor. Geç, e, o nedenle de hani diğer dişlerin çürümesin diye, yani biraz biz doktorların da suçu o, arkayı çürütüyor. Bunu tam hastaya anlatmadan hadi çekelim. Biz doktorların vermiş olduğu en kötü şeylerden birisi hastaların söylediği. Ya dişimi iğne vurarak çekersen dişim çıkmazmış yerine. Aslında o, onun özelliği de şu, hastalar öyle bir şey mümkün değil.
Var öyle bir şey.
İğne vurulan hani çocuklarda altı <laughs> yaşında, çocuklarda gerçek dişlenme altı on iki yaş arasında bitiyor. altı yaşında başlıyor, on iki yaşında bitecek. on iki yaşında hasta geldiğinde eğer diş altı yaş dişi ise, daimi dişse bunu iğnesiz zaten çekemezsiniz sorunluysa. Hasta zannediyor ki o aslında süt dişi devam edecek, on iki yaşına kadar çıkacak ya. İğne vurduğu için çıkmadı. Biz hekimler bunu yeteri kadar anlatsak ben senelerdir çok kızarım hastaya. Siz çekin diyor, o çıkar yerine diyor. Yok öyle bir şey çıkma. Hatta iğnesiz çek diyor. İğnesiz, iğne yaptığın için çıkmıyor diyor. Yani tabii ki korumalı. O kadarcık çocuğun dişi asla çekilmemesi lazım. Şimdi şu anda süt dişi bile çok değerli ve önemli çene gelişimi için. Ama e, bu da en çok sorulan sorulardandı. Bunu geçmeyeyim dedim.
Çok çok güzel bir, ya çok önemli bir konu aslında ve e, doğru bildiğimiz çok yanlış var.
<laughs> Evet. Hı hı.
Ya da yanlış bildiğimiz doğrular da var.
Evet. Ağrıyan dişin üstüne alkol koyuyor, kolonya koyuyor. Gece yarısı bir dişimiz ağrımaya başladı.
Şimdi bir dakika, bu çok önemli bir soru.
<laughs> Evet.
Benim de özel olarak sakladığım sorulardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Hakikaten ne zaman ağrıyacağı, ne zaman başımıza bunun geleceğini bilmiyoruz.
Evet. Hı hı.
Hekime ulaşma şansımız yok.
Hı hı.
Gece yarısı da dişimiz ağrıdı.
Dişimiz ağrıdı. <laughs> Ben diyorum ki hemen kalkın, güzel bir fırçalayın o bölgeyi.
Ne yapacağız şimdi biz?
İçerisinde yiyecek artığı kalmamış olsun.
Bir, fırçalayacağız, yiyecek artıklarından temizleyeceğiz.
Birincisi fırçalayacağız. Ada çayı varsa ada çayıyla bir gargara yapın. Ağız hijyenini hemen düzeltir.
Hmm.
En güzel gargaralardan birisi bu arada söyleyelim ada çayıdır.
Ada çayı, wow, çok iyi.
Ada çayını kaynatın. Sonra hafif bir ılık halini alsın. Normalde de hastalara hep öneririz. Ada çayıyla gargara yapın. Yani dışarıdan alınan o kimyasallarla çok yapmanıza gerek yok. En güzel şey, fırçada.
Çok önemli, çok önemli.
<laughs> Evet.
Hemen o zaman onu vurgulayalım.
Hı hı.
Lütfen dışarıdan ağız gargarası almayı bırakın. Çünkü ağız gargaralarının hazır alınanların çok ciddi yan etkileri var.
Evet. Aynen öyle. Hamileler kullanamıyor onları. Bunu da herkes kullanabiliyor. Yaşlısı genç olmadı kalanını da için diyorum. Mis gibi ada çayı. Hatta boğaz enfeksiyonlarında falan da çok iyi geliyor bu.
Harika.
Yani boğaz burunda enfeksiyon olduğu zaman ben hemen diyorum bir ada çayı kaynatın. Bunu güzel bir gargara yapın boğazınıza kadar. Oradaki o kriptik tonsillitlerin kriptiklerini böyle pat pat patlatıyor onlar. O yüzden o kadar rahat da ki ağız içerisinde en iyi gargara türlerinden birisidir.
Fırçaladık.
Evet.
Gargaramızı yaptık ada çayıyla.
Olmadı, ağrımız hala devam ediyor.
Ağrımız var.
Kolonya değil, alkol değil, ağrı kesiciyi dişin üstüne koymak değil. Evde olan bir ağrı kesici yutulabilir, bir iki saat rahatlatabilir ama en güzel şeylerden birisi e, karanfil her evde vardır.
Bildiğimiz o karanfil. Karanfili dişin içerisinde koyun. Onun içerisinde bir ojenol denilen bir şey var. Ağrı kesici etkisi var. Hemen diş ağrınızı rahatlatır.
Karanfili bastırmak.
Karanfili içerisine koyabiliriz. Çiğneyip de içine koyabiliriz.
Bulduk.
Yani gece sabaha kadar onu idare ettirir ve ağrının etkisini yok eder.
Çok güzel.
Eğer koyarsak e, ağrı kesicileri orada e, içerisinde e, o ilaçları bazen ezip koyuyorlar. Öyle bir e, dokuda yanık meydana getirebiliyor ki nekroz yapıyor ve biz o nekrozu geriye çeviremiyoruz. Ve sabah erkenden doktora gidecek, mutlaka gidecek.
Tamam, karanfili bastırıyoruz yani.
Evet. <laughs> Doğru yöntem o.
Doğru yöntem bu. Lütfen ağrı kesicileri ezip ezip oraya koymayın.
Oraya koymayalım. Alkol, kolonya onlar koyulmaz.
Sonay Hocam, o kadar çok konuşacak konu var ki sizinle birlikte. Yani ağız sağlığı deyip geçmemek, bütün vücudumuza da ne kadar etkilediğini sizin ağzınızdan da duymuş olduk.
Evet.
Fırsat buldukça dediğiniz gibi yemekten, her yemekten sonra yapabildikçe dişlerimizi fırçalamamız ve doğru fırçalamamız çok önemli.
Evet. <laughs> Evet.
Burada programımızı sonlandırıyoruz çünkü zamanımız dolmuş, uyarı geliyor.
Değil mi? <laughs>
Ama bir başka program için tekrar söz almak istiyorum.
Tabii ki benim için son derece zevkle gelir.
<laughs> Canım, çünkü çok konuşacak şeyimiz var.
<laughs> Evet. Evet.
Daha da ilginç konular var. Bir, bir başka programda inşallah hep birlikte olacağız.
Değil mi? İnşallah.
Görüşmek üzere.